Allah, Hazreti İbrahim'e çok zor bir emir verdi. Eşi Hacer'i ve henüz bebek olan oğlu İsmail'i, ıssız Mekke vadisine bırakacaktı. Ne su vardı, ne insan. Hazreti İbrahim onları oraya bıraktı ve Rabbine dua ederek ayrıldı. Hazreti Hacer sordu. Bunu sana Allah mı emretti? Evet, cevabını alınca dedi ki: Öyleyse Allah bizi zayi etmez. Su tükendi. Bebek İsmail susuzluktan ağlamaya başladı. Hazreti Hacer, Safa ile Merve arasında çaresizlikle koştu. Tam o sırada Allah'ın mucizesi gerçekleşti. İsmail'in ayaklarının altından zemzem suyu fışkırdı. Mekke'nin ve Kabe'nin bereketi işte böyle başladı.